Merhabalar, bugün zeytinyağlı karnabahar yapacağız. Bunun için bir orta boy karnabahar, bir kuru soğan, bir havuç, üç diş sarımsak, üç küçük boy acı biber, bir tatlı biber, bir kapya biber, bir limon var. Limonu istediğiniz kadar sıkabilirsiniz. Domates sosu koyacağım biraz. Siz taze domates de doğrayabilirsiniz. Yarım çay bardağı zeytinyağı, yarım çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı pul biber, biraz tuz, bir tatlı kaşığı da karışık salçamız var. Şimdi malzemeleri doğrayarak başlayalım.
Yapmaya başlıyoruz. Öncelikle tencerenin altını açtık, ısıtıyoruz ve zeytinyağımızı koyarak başlıyoruz. Yarım çay bardağından biraz fazlaydı zeytinyağımız. Sonra ilk olarak tabii ki de sarımsakları koyuyoruz. O bir lezzet versin yağ, yemeğe kokusu çıksın şöyle. Evet, şimdi soğanlarımızı atıyoruz içine. Soğanlar kavrulurken tuzumuzu atıyoruz. Şimdi bunu birkaç dakika kavuralım. Soğanımız kavruldu. Şimdi havuçlarımızı ekledik. Havuçlarla birlikte biberlerimizi de ekliyoruz. Şimdi bunlar da biraz yumuşasın, kavuralım. Şimdi salçamızı ekliyoruz. Baharatlarımızı. Şöyle biraz salça kokusu çıksın. Karıştıralım. Şimdi de domates koyuyoruz. Evet, domatesimizin hepsini koyalım. Şimdi de karnabaharlarımızı koyalım. Biraz da bunu kavuralım.
Karnabaharlarımız da biraz yumuşadı. Hafiften kavurduk beş altı dakika kadar. Şimdi su döküyorum biraz. Bir su bardağı su döktüm. Bununla pişmesine bakacağız. Yetmezse kaynar su ekleriz biraz daha. Çok sulu olmasın diye az koyduk ama yetmeyebilir. Pişirirken siz istediğiniz kadar ekleyin. Şimdi bunu biraz pişmeye bırakalım. Sonradan bir buçuk su bardağı kadar kaynar su yeniden ekledim az geldiği için. Şimdi limonunu katıyorum. Altını da kapatıyorum. Pişti artık. Sonra tabağımıza servis edelim. Evet, yemeğimiz çok güzel, çok lezzetli oldu. Limonu dediğim gibi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ee, yeni videolarda görüşmek üzere. Hadi kolay gelsin deneyeceklere.